Changamoto babu. Mm. Mm.
Bismillahirrahmanirrahim. Emri bil Maruf Derneği olarak e, su kuyusu hayratımızı açacağız. Rabbim tüm hayırseverlerimizden razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin. Bismillah diyerek şimdi tabelamızı çakıyoruz inşallah. Tanzanya'nın İtikyuni köyünden tüm Türkiye'ye selam ve sevgiler olsun. Emri bil Maruf Derneği olarak siz kıymetli hayırseverlerimizin emanetlerini emanet sahiplerine iletmeye devam ediyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Bugün de inşallah Emri bil Maruf Derneği su kuyusu hayratımızı açacağız. Rabbim sizden razı olsun. Burası çok kurak bir, e, Tanzanya'nın en kurak yerlerinden bir tanesi. Gerçekten çok büyük ihtiyaç vardı. Burada nasıl bir umudu yeşerttiğinizi, nasıl bir hayra vesile olduğunuzu bilmiyorsunuz. Rabbim her birinizden birer birer razı olsun inşallah. Rabbim tüm dileklerinizi kabul eylesin. Ee, burada yaklaşık kırk tane hayırseverimiz var. Her birinin e, farklı hisseleri var. Rabbim her birinden birer birer razı olsun. Rabbim tüm hayırlarınızı kabul etsin inşallah. Ee, halk da burada bizi bekliyor açılışımızı inşallah. Birazdan da açılışımızı yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Mikononi.
Tanzanya'dan tüm Türkiye'ye selam olsun. Bismillahirrahmanirrahim diyerek merhume Hazal Acet su kuyusu hayratımızı inşallah birazdan açacağız. Şimdi tabelasını çakıyoruz. Rabbim merhume Hazal Hacet'ten e, razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim merhume Hazal Acet için açtığımız bu su kuyusunu indinde kabul ve makbul eyle. Kendisine rahmet merhamet eyle.
Nashukuru Baba Waturuki
Ee, Baba, babamız Türkiye'ye, yani burada bir saygı vesilesi olarak söylüyor bunu. Baba Türkiye'ye teşekkürler ediyoruz.
kwa kutuletea maji,
Buraya su getirdiğiniz için.
utuletee tena mabomba mengine.
Burada e, çok suya ihtiyacımız vardı.
Asante.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun inşallah diyor. Teşekkür ediyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Tena, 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 bado, bado.
Usiazibe maji. Msizibe.
Bismillahirrahmanirrahim. Emri bil Maruf Derneği olarak bugünkü ikinci su kuyusu hayratımızı açıyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Emri bil Maruf Derneği olarak Afrika Su Kuyusu kampanyası kapsamında ikinci su kuyusunu, kuyumuzu açtık. Rabbim sizlerden razı olsun. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Çok fazla söz söylemeye gerek yok. Emri bil Maruf Derneği'nin kıymetli hayırseverlerine Rabbim razı olsun. Bu mutluluk, bu sevinç her şeye değer, her e, her zorluğa değer. Rabbim sizlerden razı olsun.
Asante sana Uturuki, asante sana. Asante sana Uturuki, asante sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim Emri bil Maruf Derneği'nin ikinci su kuyusu hayratını, ikinci su kuyusu hayratını açtık. Emeği geçenlerden sen razı ol inşallah. Sen onları koruyup gözet inşallah. Biz
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi Mwenyezi Mungu ajalie hawa walioleta msaada wa bomba. Rabbi Mwenyezi Mungu azidishe baraka baraka kubwa hawa walioweza kuleta bomba. Rabbi Mwenyezi Mungu awaruzuku mpaka siku ya Kiyama waingie peponi kwa uwezo wako Subhanahu wa Ta'ala. Rabbakumullahu rabbakumullahu rabbakumullahu. Sisi wote tunamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirah hasanatan wa qina adhaban nar, adhabul qabr, adhabul qiyama, adhabul fakiri. Rabbana waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina alhamdulillahi rabbil alamin.
Amina. Naona kichwani. Naona kichwani. Mpaka miguuni na nao kama inaenda dukani.
Moja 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 moja.
Leta leta bomba kipara.
Haya.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.